Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çabucak pirzola yapalım. Bir çay kaşığı tuzumuz var, bir çay kaşığı karabiberimiz var, bir çay kaşığı pul biberimiz var, bir çay kaşığı kekiğimiz var. İçine göz kararı birkaç kaşık kadar zeytinyağı dökelim şöyle. Sonra pirzolalarımızı içinde gezdirelim. Şöyle getirelim. Şöyle elimle de yapabilirim çabucak. Şöyle marine edelim onları biraz. Bir saat, yarım saat, artık ne kadar çok bekletirseniz o kadar şey olacak. Dinlendirirseniz daha kolay pişiyor. Lokum gibi oluyor. Ama yok zamanım yok diyorsanız hemencek de pişirebiliriz. Şimdi ben bunları bir yarım saat kadar yine de dinlendireyim. Akşamdan da yapabilirsiniz marinesini. Şimdi üstüne folyo çekip dolapta bekletelim. Marine ettiğimiz etlerimizi buzdolabından aldık. Freşle kapatıyorum. Alüminyum folyo kullanmıyorum. Biraz önce alüminyum folyo demiştim. Yarım saat kadar dinlendirdim. Siz isteğe bağlı akşamdan da dinlendirebilirsiniz. İyi ısıtılmış tavam var. Yalnız tavam döküm tava değil, normal bir tavada pişireceğim. İyi ısıttım. Şöyle şekline göre. Bu pirzolalar da bir farklı bir şey. Şuraya koyalım. Ve pişirmeye devam edelim. Şöyle. Alt üst kızarınca çevirelim.
Bu arada mühürledim. Şöyle göstereyim size. Şimdi diğer tarafını mühürlüyorum. Sonra da hafif ateşte, sesim duyulmuyor olabilir. Sonra da hafif ateşte pişireceğim onları. Üstünü kapatabilirsiniz de. Böyle açıkta ben. Artık bir etin pişim durumuna bağlı. Hani her et de farklıdır. Pişene kadar şöyle 20 dakika falan bakalım. Etlerimiz pişti. Etlerimiz hazır. 15 dakika bir tarafını, 15 dakika diğer tarafını pişirdim. Etlerin pişme oranı her etin farklıdır. Ne kadar hani şey desek de bakın çok güzel gözüküyorlar. Benim etlerim herhalde inek eti herhalde, bilmiyorum. Kalın kalın böyle büyük bir boğadan galiba. İzlemeye, kanalımı beğenmeye, abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Kolay bir tarifte görüşmek üzere. İyi günler. Bu şekilde servis edebiliriz. Çok güzel gözüküyor. Lezzeti de bir o kadar güzel.